Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı sabahlar efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı sabahlar.
Sağ olun efendim.
Hocam benim sorum şöyle. yirmi altı yaşında üniversite mezunu bir kızım var. iki üç ay önce biz bunun ateist olduğunu öğrendik. Şöyle öğrendik. Ee, biz muhafazakar bir Türk ailesiyiz hocam. Çocukluktan beri hep eğitimlerini çocuklarıma veriyorum. Din eğitimini, eşim de ben de. Namaz kılmaktan tutun da işte oruç tutmak. Hatta benimle Ramazan'da oruca kalkan bir çocuktu bu. Ee, üniversiteye gittiğinde e, bir çocukla tanışmış ve bir çevreye girmiş hocam. Bizden de saklamış. İşte iki üç ay önce ben de evlenmek istiyorum. Tamam, evlendirelim kızım seni. Kimdir, nedir? E, sorulara kaçamak cevap verince hocam şey çıktı ortaya. Çocuk dedi ateist baba dedi. Dedim kızım Allah'ın dinine inanıyoruz, biliyorsun. Sen de biliyorsun. Ateist biriyle evlenmen imkansız yani kafir sonuçta. Ee, yok dedi ben evleneceğim dedi. Nasıl olacak kızım bu iş dedim. E, ben de dedi ateistim. beş altı yıldır sizi kandırıyorum dedi. Sizi dedi, hep dedi işte şey yaptım dedi. Yani öyle görünmedim dedi. Hatta arkadaşlarım var dedi. Onlar da ailelerinden korkuyor. E, Birçok insan var dedi böyle dedi. Ailelerinin tepkisini almamak için, e, maddi menfaatlerden mahrum kalmamak için e, şey yapıyorlar dedi. Ailelerinden gizliyorlar dedi. Ben de hocam iyi niyetle eşimle biz işte iyi yolla anlatmaya çalıştık. iki üç aydır uğraşıyoruz. Yok hocam hiç şeye, bir şeye yanaşmıyor. İlla ki evleneceğim diyor ve diyor ateistten vazgeçmeyeceğim diyor. E sonuçta şu an bizim yanımızda da değil. Hani yirmi altı yaşında üniversite mezunu biri. iki üç ay önce e, üniversiteye gitti, okulun oraya gitti. Çocuk da orada, arkadaşları da orada. E, biz Niğde'deyiz, o başka şehirde. Etki alanımda da değil. Hani on beş on altı yaşında olsam alırım, müftüye götürürüm, oraya götürürüm, arkadaş çevresinde istiyorum. Onu yapma imkanım da yok. Hatta geçen daha konuştuk, kızım dedim, gel dedim, ben geleyim oraya dedim, İlahiyat Fakültesine gidelim, tanıdığımız hocalar var, görüşelim. Yok diyor, e, sen, ben sana nasıl diyor, dininden vazgeç demiyorsam diyor, sen de bana karışamazsın diyor. Sen baba olarak diyor benim yanımda olacaksın, anne olarak. E, beni sevdiğiniz için diyor her şeye katlanacaksınız. Düğünümü de yapacaksınız. Yanımda da olacaksınız. Yarın çocuğumuz olduğunda da şeyde, görüşmeye de devam edeceksiniz diyor. Çok ısrar ediyor hocam. Biz hep açık kapı bırakıp diğer işlerinde yardımcı oluyoruz ama bu konuda çok net duruyoruz. Çünkü üç tane daha çocuğum var. Ee, bir baba olarak onların da etkilenmemesini istiyorum. Çünkü ben böyle bir şeye onay veremem. Hem dinen hem de baba olarak da veremem. Bu sefer diğerlerine de yol açmış olurum hocam. Ee, bu benim sorum şu hocam. Her şeye rağmen e, inadından vazgeçmeyip e, bu çocukla, bir de çocuk atadan dededen ateistmiş. Yani bizim, bizim kız gibi değil.
Evet.
Yani o çocukla evlenirse tam bataklığın içine girecek. Çıkartma imkanımız hiç kalmayacak.
Evet.
Ben de şey dedim ona en son. Bak dedim sen bu çocukla evlenirsen seni evlattan reddederim. Bütün ilişkilerimi keserim. Kardeşlerini de görüştürmem ki vazgeçsin diye. Hani o çocuktan arkadaşlarından uzaklaşırsa doğru yolu bulacağına inanıyorum. Ama evlenirse hocam tam bataklığın içine girecek.
Benim sorum şu hocam, biz şimdiye kadar yaptıklarımızla hani zaten e, bildiğim kadarıyla e, bizim bir günahımız yok. Çünkü elimizden geleni yaptık. Belki de vardır, onu da Allah bilir tabii de. E, şimdi bu evlenirse biz ne yapmamız lazım? Yani onu gerçekten silip atmamız mı lazım? E, ondan sonra çünkü bir işin içinde bir de mürtetlik var, başka şeyler var hocam. E, ne yapacağız hocam? Sorun bu. Yani görüşürsek günahına ortak mı olmuş oluruz? Yani onu cesaretlendirmiş mi oluruz? Diğer çocuklara kötü örnek mi olmuş oluruz? E, anne baba olarak insan evladından da vazgeçemiyor.
Allah kolaylık versin. Çok geçmiş olsun. Birincisi, acınızı, derdinizi, üzüntünüzü anlıyorum. Ee, ikincisi, maalesef e, ülkemizde evet Müslümanlığa girenler çok oldu.
Sağ olun hocam.
Dünyada şu anda Gazze'ye bakarak vicdanı olan insanlar İslam'a merak duydu ve Müslümanlığa girdiler. Ama bunun yanında özellikle gençler arasında e, deizm ve ateizm hızla yayılıyor. Namaz kılan, oruç tutan, çok inançlı Anadolu irfanıyla beslenmiş, İslam medeniyetiyle büyümüş güzel insanlarımızın çocuklarını da kaybediyoruz. Yani sadece sizinle ilgili duymuyorum, başkalarını da duyuyorum. Burada e, bir şeye dikkat çektikten sonra sizin cevabınızı esas vermek istiyorum. Maalesef eğitim sistemimizde inançlı, sağlam, tertemiz çocuğumuzu okullara gönderiyoruz. Okudukça dinden uzaklaşıyor. E, nereden başlıyor? Bir, daha ilkokulda eğitim sistemimizde sen bireysin, annen, baban vesaire sana karışamaz diye başlıyor öğretmen. Birinci sınıfta. Birinci sınıfta bütün öğretmenler çocuklara birey diye öğretiyorlar. Halbuki biz toplumun bir ferdiyiz. Biz birey değiliz. Biz toplum halinde yaşayan bir varlığız insan olarak ve toplum dışında yaşayamayız. Tek başımıza yaşayamayız. Ama bu empoze ediliyor ısrarla. İkincisi, çocuğa evrim teorileri öğretiliyor. Maymundan geldik, insanlar işte daha sonra evrimleşerek bugünkü hale geldik falan diye ilahi kitapla bağını oradan koparıyor. Kur'an-ı Kerim ve bütün ilahi kitaplar diyor ki Adem'den geldik. Adem de bizim gibi bir insandı ama okulda çocuk bunu öğrenmiyor. Okulda diyor ki sen evrim teorisiyle maymundan geldin, bilmem işte şöyle hayvandın, böyle hayvandın falan. Üçüncüsü, maalesef dini anlatacak olanlar dini anlatmıyorlar mekteplerde, üniversitelerde ama dinsizler, imansızlar, ateistler bizim Müslüman gençlerimizin karşısında çatır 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 bu safsatadır, bu geriliktir, bulmam din hurafedir, afyondur diye bugün hala, bugün bak ben geçen hafta kendi üniversitemde, İstanbul Üniversitesi'nde bir amfide bir hocanın bütün Müslüman gençlere bakarak din afyondur, din safsatadır diye vaaz ettiğini biliyorum.
Şimdi böyle bir eğitim sisteminden bu çark bozuk bir çark. İnançlı insanlar yetişmiyor. Artı dünyada küresel güçler ailesiz toplum, cinsiyetsiz toplum, parasız toplum ve dinsiz topluma doğru bütün sermaye buraya doğru akmaya başladı şimdi. Ve tuzaklar çoğaldı. Şimdi biz de ağlama, ağlamaya çalışıyoruz. Ağlayarak kurtulamayız. Ne yapacağız? Kendi eğitim sistemimizi yeniden gözden geçireceğiz. Kendi çocuklarımızın eğitimini yeniden göz, çevresini yeniden gözden geçireceğiz. Şimdi bu çocuklara yazık. Şimdi cevaba gelelim. Evet, ateist bir çocuğu reddedebilirsiniz. Din buna müsaade ediyor. Ateist bir çocuğu evlatlıktan atarsın, hiçbir işine karışmasın. Bir insanın ateistle evlenmesine müsaade edemez. Yani bir kızını e, ehli kitaba bile e, yumuşak bakmış dinimiz ama müşrik olan, yani Allah'a ortak koşan ve Allah'ı inkar edenleri asla kabul etmiyor. Onunla evlilik caiz değildir. Orada da tepkini koyacaksın ama bütün bunlara rağmen benim size tavsiyem, bu çocuk bir gün pişman olup gelecek. O pişman olacak, gelecek zamanı için kapıyı aralık bırakacaksın. Mesafe, uzaktan bir mesafeyle sevgini de ona göstereceksin. Çünkü bu tuzaklardan biri de zaten aileden koparmaktır. E, aileden tamamen kopmasın. E, engel olabiliyorsanız çeşitli yollarla o evliliğe engel olmaya çalışın. Ben de aynı kanaatteyim. Allah yardımcısı olsun. E, baş başa olsak uzun uzun başka şeyler de söyleyebilirim ama sırada bekleyen sorular, cevaplar var.
Evet.
E, sizin şu sorunuzu ah biz de öyleyiz diyen birçok ailenin şu anda izlediğini görüyorum.
Evet. Rabbim hidayet nasip etsin efendim. Ee, Allah yardımcısı olsun. Ee, hattan düştü herhalde. Niğde'ye selamlar efendim. Hayırlı günler diliyoruz.